Birinci soru. Burada Zeynep, anne ve babayı gösterelim. Şimdi Zeynep diyor ki 5 yaşındayım ve ben doğduğumda babam 28 yaşındaymış. Yani Zeynep 0 yaşındayken babası 28 yaşında. Zeynep o zaman 5 yaşına geldiği zaman babası 33 yaşında olacaktır. Annesi diyor ki Zeynep 12 yaşına geldiği zaman ben de eşimin şimdiki yaşında olacağım. Zeynep 12 yaşına geldiği zaman annesi babasının şimdiki dediğimiz yer burasıydı. Yani 33 yaşında olacak. Zeynep ve annesi arasında geçen konuşma bu şekilde. Zeynep doğduğunda annesi kaç yaşındadır? Şimdi 12 yıl biz geriye doğru gidersek buradan da 12 yıl geriye doğru gideceğiz. 12 yıl geriye gittiğimiz zaman annesinin yaşı 21 olacak. İkinci soru. Şimdi yan yana iki tane kare boyayacaksak mesela boyamayı şu şekilde yapabiliriz. Bu iki kareyi boyarım. Ya da işte onun yanındaki iki kareyi boyarım. Burada tabii farklı farklı durumlar elde edilebilir. Peki bunları nasıl saymamız gerekiyor bizim? Onu düşünmemiz gerekiyor. Sayma işlemini şu şekilde yapabiliriz. Boyayacağımız kareler komşu olacaksa mesela ben bu iki komşu kareyi boyadım. Ya da bu ikisini boyadım. Ya da bu ikisini boyadım. İkisini boyadım derken şurayı kastediyorum. Ya da buranın tamamını boyamış olabilirim. Bu şekilde bakarsak 4 tane boyama işlemi yapılabiliyor. Aşağı doğru da gidersek yine bunları saydığımız zaman bir 4 buradan gelecek, bir 4 de aşağıdan gelecek. Yapacağımız boyama sayısı burada 12 tane boyama elde edebiliriz. Tabii bu yataylar için geçerliydi. Yani bu şekilde yaptığım boyamalar için geçerliydi. Bunu dikey düşünelim bir de. Dikey olarak kaç tane boyama yapabilirim? Ona bakalım. Mesela boyama işlemini şu şekilde yapabiliriz dikeyde. Ya da bir yanında bu şekilde yapabiliriz. Bunları düşünürsek arkadaşlar o zaman şu iki komşu kareyi düşünürüm. 2, 3, 4, 5. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane de buradan yaparım. Toplamda 10 tane dikeyde. Yani mesela şu dikeylerden bir tanesi veya bu dikeylerden boyanabileceklerden bir tanesi. Bu durumda 22 tane farklı boyama işlemi yapabiliyorum. Mutlak değer A çarpı mutlak değer D negatifse mutlak değer kesin pozitif olacağı için o zaman B kesinlikle negatiftir diyebiliriz.
B kesin negatifken bunun sonucunun pozitif olması için A mutlaka pozitif olması lazım. Ve öyle bir pozitif olması lazım ki mutlak değerce daha büyük olması lazım B'den ki burası pozitif olsun. Yani örnek veriyorum. İşte B eksi 2 iken A 1 olamaz ya da 2 olamaz. Ne yapması lazım? Eksi 2'den mutlak değerce daha büyük bir ifade olması lazım. O zaman A'nın 3, 4 gibi ifadeler olması lazım. O zaman buradan şu yorum yapabiliriz. Mutlak değer A büyüktür mutlak değer B olmak zorunda diyebiliriz. Peki başlayalım şimdi. A pozitif, B negatif. Bir de bunu biliyoruz. Bu kesinlikle doğrudur. A zaten pozitif, B negatif olduğu için burayı düzenlersek A büyüktür B oluyor. Bu pozitif, bu negatif. Zaten bu da kesin doğru. Şimdi A pozitif bir ifade olduğu için her iki tarafı da A ile çarparsak burada şunu elde ederiz. Burası B kalır. Karşıyı da A ile çarparsam burası da eksi A olur. Yine karşıya gönderdiğim zaman şunu elde etmiş oluyorum. A artı B küçüktür 0 demiş oluyoruz. Peki A artı B zaten küçüktür 0 ifadesi şuradaki ifadeyle bir çelişki oluşturuyor. Sorunun başında bana bunu söylemişti. O zaman bu da kesin yanlış. Cevap 1 ve 2 oluyor. Burada A artı 1'i kare içine, dikdörtgen içine koyduğumuz zaman şu şekilde olacak. Buradaki açılıma göre ben burada A artı 1 yazarsam bunların her birinde A artı 1 yazmam gerekiyor. A artı 1'leri yazalım. A artı 1'in karesinden A kare artı 2A artı 1. Eksi A var. A yerine A artı 1 yazarsak eksi A eksi 1. Bir daha artı 1'imiz var. Çarpı buradaki A yerine de A artı 1 yazıyorum. Burası yine A eksi 1 oluyor. İçerideki ifadeyi düzenleyelim. A kare artı A, şunlar birbirini götürdü. Bir de artı 1 var. Burada da A eksi 1 ifadesi var. Demek ki benim şu A artı 1 dikdörtgen dediğim ifade bu neyin açılımıydı arkadaşlar? A küp eksi 1'in açılımıydı. A küp eksi 1'in açılımına eşittir. Tamam, o zaman bunun yerine ne diyeceğiz? A küp eksi 1 diyeceğiz. Aşağıdaki ifade zaten şuradaki B yerine A yazarsak o da A küp eksi 1 oluyor. Onu da şuraya yazayım. O da A küp eksi 1 geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman 1. Yani K değerimiz 1'e eşit. Şimdi K eşittir 1 ise şu K'yı kare içine koyacağız. Yani 1'i kare içine koyacağım. O zaman burada A gördüğüm her yere 1 yazarım. 1 yazdığım zaman 1 eksi 1 artı 1 çarpı 1 eksi 2 çarptığımız zaman eksi 1 geliyor.
Herhangi iki rasyonel sayının çarpımının sonucu reel sayıdır. Bu kesinlikle doğrudur. Hangi rasyonel sayıyı çarparsanız çarpın, sonuçta reel sayı elde edersiniz. Her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır. Bu da kesin doğru. Olumsuz bir durum burada yoktur. Çünkü şunu biliyoruz. Doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin alt kümesiydi. Her tam sayı ise rasyonel sayıdır. Zaten bunu da biliyoruz. Z alt kümedir Q'ydu. O zaman iki kesin doğru. İki rasyonel sayının çarpımı rasyonel sayı olabilir diyor. İrrasyonel sayıları çarpalım. Mesela kök 3 ile kök 3'ü çarpalım. Farklı dememiş. Bunu söyleyebiliriz. Sonuç bir 3 geldiği için ne oldu? Bu rasyonel bir sayı oldu. Q'nun elemanıdır. Herhangi bir sıkıntı yok. Buraya baktığımız zaman bu rasyonel sayılar demek, bu da irrasyonel sayılar demek. Bunların kesişimi sıfırdır diyor. Eleman olarak bakın. Burada yanlışlık var. Bunun doğrusu şu olması lazımdı. Kesişimleri boş kümedir deseydi doğru olurdu. Ama burada sıfır elemanıdır diyor. Hayır, sıfır elemanı bunların kesişimi olamaz. Dolayısıyla cevap burada 1, 2, 3 olacaktır. Armut, kayısı, elma, ceviz ağaçlarından oluşan bir bahçede demiş. Şöyle yapalım. Armut, kayısı, elma, ceviz. Burada verilen bilgileri yerleştirmeye çalışalım. Ceviz ağacının sayısı 100'dür. Tamam. Yazdık onu. Bahçedeki armut ağacı sayısı elma ağacının 3 katıdır. Armut sayısı elmanın 3 katı diyeceğiz. O zaman biz buraya işte E kadar elma var dersek burada da 3E kadar armut olacak. Bahçedeki tüm ağaçların %40'ı armut ağacıdır. O bir dursun kenarda. Bahçedeki kayısı ağacı sayısı elma ve cevizin toplamına eşit. Kayısı elma artı cevize eşit. O zaman ben buraya E artı 100 yazmam gerekiyor. Şimdi bir bilinmeyenini oluşturduk. Bunu çözeceğimiz bilgi de bize burada verilmiş. Tüm ağaçların %40'ı armut ağacıdır. Bütün ağaçları biz burada toplarsak 5E artı 200. Bunun %40'ı armut ağaç sayısını veriyormuş. Armut ağacının sayısı burada 3E idi. Buradan düzenleyip E'yi çekersek E'yi 80 buluyoruz. Karışım problemi. X'ten 60 gram, Y'den 40 gram alınarak oluşturulan bir karışım var. Şimdi X'in oranını bulmak istiyorsak, X'in işte yüzde kaçı tuzdur dersek, X'teki oran şu olacak. Tuz miktarını tamamına böleriz. Su artı tuz miktarına böleriz. X'teki tuz oranı budur. Y'deki tuz oranına baktığımız zaman yine tuz miktarını su artı tuz miktarına bölüyoruz. Yani 250'ye. Y'deki o zaman tuz miktarı da 1 bölü 5 oranındadır. Yani %20. Şimdi X'ten 60 gram alıyorum. 60 gram aldım. X'in oranı A bölü A artı 200'dü. Artı Y'den 40 gram alıyorum. Y'nin oranı da 1 bölü 5'ti. Yani %20. İkisini topladık. Şu an toplam tuz miktarını elde ettik arkadaşlar. Oluşan karışım toplamda 60 artı 40 olacağı için 100 gramlık karışımın %18'inin tuz olduğunu söylemiş. Yani 18 gram tuz olması lazım şu an elimizde. Peki gerekli işlemleri yaparsak burada 18 kaldı. Burası 8 oluyor zaten. Karşıya attık. Demek ki şu ifade 60A A artı 200 ifadesi 10'a eşitmiş. Burayı düzenlersek 6A A artı 200 A buradan 20 bulunuyor. Özür diliyorum, 40 bulunuyor. 60, 120, 180'in en büyük ortak böleni 60 olacağı için 60 olan yere biz A dersek 120 derecelik yere 2A tane, 180 derecelik yere de 3A tane eleman düşer. Yine benzer mantıkta 108, 108, 144'ün en büyük ortak böleni 36 olacağı için işte buraya da 3B diyelim. 3B burası olur. 4B lirada gelir olarak biz burada elde ederiz. Şimdi bir porsiyon lahmacunun fiyatı 20 liraymış. Bir porsiyon, yani biz 20 lirayı nasıl buluruz? Toplam gelirimizin, lahmacundaki toplam gelir 4B. Toplam lahmacun satışına bölersek bir porsiyondaki fiyatını elde etmiş oluruz. Buradan 10 eşittir B bölü A elde edilir. Bizden istediği ise bir porsiyon pidenin fiyatıydı. Pidenin fiyatı ne olacak bir porsiyon pidenin fiyatı? Toplam satılan A tane pide var. 3B lira elde etmişiz. Yani pide için şunu diyeceğiz. 3B bölü A. Bu da 30 olur. Verilen denklemi yazarsak 8AB 3 basamaklı sayısı 10 çarpı 2 basamaklı BA sayısı artı 8 olarak yazabiliriz. Burayı çözümleyelim. 800 artı 10A artı B eşittir 100B artı 10A artı 8 olacak. 10A'lar gider. Demek ki A ile alakalı bir durum yok burada. B'yi bulmamız gerekiyor. 792 eşittir 99B. O zaman B'nin buradan 8 olduğunu söyleyebiliriz.
B8. Şimdi diyor ki bu sayı 3, yani kaç tanesi 3'ten tam bölünür? O zaman sayımızı yazalım şuraya. 8AB. B yerine artık bizim 8 yazmamız gerekiyor. Sayı bu oldu. Bunun rakamlar toplamına bakarsak 16 artı A olur. O zaman A'nın alacağı değerler 3 ile tam bölünmesi için rakamlar toplamı 3'ün katı olmalıydı. 2, 5 ve 8 olur. Evet. 2, 5, 8 için 3 farklı sayı yazabiliriz. Cevap 3 olur. 10. soru bir periyodik problem sorusu. Şimdi periyodu anlamamız gerekiyor burada. İlk başta 1. saat, sonra 3. saat, sonra 5, sonra 7. saat. Yani başlangıç şekilde 1, 3, 5, 7. Öbür haftaya geçtiğimiz zamansa 2. saat, 4. saat, 6. saat, 8. saat diye devam ediyor. Sonra yine başa devam ediyor. Öyleyse bizim buradaki periyodumuz 8'dir. 17'yi 8'e bölersem kalan 1. Kalan 1 ise yine 1. saat olması gerekiyor 17. haftada. 11. soru. 3 bölü 5 küçüktür AB. O da küçüktür 5 bölü 7 olması gerekiyor. Burada dikkat ederseniz A artı B toplamının en az olması gerektiğini söylemiş. Yani verebileceğim en küçük kesri oluşturmam gerekiyor. Ben şunu söyleyebilirim. Her birinin arasındaki fark 2 olduğu için şu yazılabilir aslında. Mesela 1 bölü 3 küçüktür 2 bölü 4'ten, aradaki fark 2 olacak şekilde. O da küçüktür 3 bölü 5'ten. O da küçüktür 4 bölü 6'dan. Yine 5 bölü 7 ve bu şekilde sonsuza kadar götürebiliriz. Aradaki fark 2 olacak şekilde 1 bölü 3'e götürdüğümüz zaman burası daha küçük. Sağ tarafa gittiği zaman ise sonsuza doğru gittikçe 1'e yaklaşacak buradaki oran. Demek ki küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralanıyor. Bizim işimize yarayacak olan kısım burası olduğu için ben A bölü B'yi 4 bölü 6 olarak seçebilirim. Bunu da sadeleştirirsek 2 bölü 3 olur. Yani A'ya 2, B'ye 3 dersek toplamları 5 oluyor. Dikkat gerektiren güzel bir soruydu bu. 12. soru. Bence denemedeki en güzel soru buydu. Gerçekten iyi düşünmek gerekiyordu bu soruyu. Soruyu okuduğumuz zaman Kerem 0'dan 24'e gidecek ve giderken 4 4 gidiyor. Kerem'in dedesi Rahmi üçer üçer azalarak 24'ten 0'a doğru geliyor ve bu tekrar edip duruyor. Gidip gelmektedir diyorlar. Yani mesela bu 0'a geldikten sonra geri 24'e doğru gidecek. Sonra tekrardan 0'a doğru gidecek. Her ikisi de bir kareden diğerine aynı anda ulaşmaktadır diyor.
Aynı anda ulaşmaları demek, demek ki kare aralarındaki geçiş hızları da eşit. Yani bu işte 3 kare ilerlediği zaman bu da 3 kare ilerleyecek. Tabii ki bu 4 4 gittiği için, bu 3 3 gittiği için ikisi beraber 12'de 1 karşılaşacaklar. Buna göre Kerem ve dedesi ilk kez kaç numaralı karede aynı hizaya gelirler? Tam sayı olmayan karşılaşmalar önemsenmeyecektir. Burada şunu söyleyebiliriz. Biri 4 4 gidiyor, diğeri 3 3 gidiyor. Bir kere sonucun mutlaka ne olması lazım? 0, 12 ya da 24 olması lazım. Yani şu iki şıkkı eleyerek başlayabilirsiniz. Şimdi sorunun çözümüne başlarsak, mesela bu işte bir adım atacak 4'e gelecek. Sonra bir adım atacak 8'e gelecek. Sonra bir adım atacak 12'ye gelecek. 12 bizim için önemli demiştik. Yani ya 0'da ya 12'de ya 24'te. 12'yi baz alacağız biz. Burada da 12'yi baz alacağız. <clears throat> Peki Kerem'in 12'ye ulaşması için kaç adım atması lazım? Şimdi sayarsak Kerem'i. 0, 4, 8, 12. Bakalım 1, 2, 3 adım atması lazım. 3 adım sonra 12'ye ulaşıyor. Yine bir 3 adım atarsa buradan 24'e gelecek. Bu şekilde düşünebiliriz. Benzer mantığa Rahmi'yi düşünürsek, Rahmi'de saydığımız zaman bunu da tersten sayacağız tabii ki. İşte 24, 21, 18, 15, 12. 12'ye gelmek için 1, 2, 3, 4 adım atması gerekiyor. 4 adım sonra burada. Yine 4 adım sonra o zaman 0'a gelecek. Şimdi gidiş kuralını bulduk. Biri 3 adım gidiyor, diğeri 4 adım gidiyor. Ve hızları da her bir kare geçişinde aynı olduğu için bunların tam sayı karşılaşması mutlaka 12'nin katlarında gelecek. Yani 3'ün ve 4'ün katı olan yerlerde gelecek. O da 0 olur, 12 olur, 24 olur. 0, 12, 24'e göre hareket etmemiz lazım. Şimdi bunları yazarken periyodu bu şekilde ayarlayalım. Mesela Kerem 0'dan başladı. 3 adım attı. Sonra 3 adım attı. Sonra 3 adım geri attı. Sonra bir daha 3 adım atarsa toplamda 12 adım. Bakın 12 adım sonrasına bakalım. 12 adımda Kerem 0'dan nereye geliyor? Yine 0'a geliyor. Rahmi'ye bakalım 12 adımda ne yapacak? Rahmi 24'ten 12 adım sonra 1, 2, 3 yaptığı zaman 12'ye gelmiş oluyor. Bir 12 adım daha götürelim bunları. Kerem bir 12 adım daha atarsa yine 0'a gelecek değil mi? 3, 6, 9, 12 şeklinde tekrar 0'a dönmüş olacak. Rahmi de aynı şekilde bir 12 adım daha atarsa, şimdi 12'deydi Rahmi şu an. 4, 8, 12 dediği zaman bir daha 0'a dönmüş olacak. Ve ikisi de aynı anda nerede karşılaşıyor arkadaşlar? 0'da karşılaşmış oluyor.
Burada örnek uzay ve istenen durumları belirleyelim. İstenen durumlar en küçük ve en büyük bilyelerin uçlarda olması. Yani şunu ve şunu uçta tutuyorsunuz. Geri kalan buradaki 3 bilye 3 faktöriyel şeklinde kendi aralarında yer değiştirir. Bir de bunlar uçlarda olacağı için R'yi bu tarafa alıp 5R'yi ilk başa alabiliriz. Yani kendi aralarında bunlar da 2 faktöriyel biçimde yer değiştirir. Örnek uzaya baktığımız zaman herhangi bir şart olmadan 5 bilye kendi aralarında 5 faktöriyel şeklinde yer değiştirilir. Buradaki işlemi yaptığımız zaman cevabı 1 bölü 10 olarak buluyoruz. 14. soru. Burayı yaparsak buna ne demiş? 8 üzeri 1 bölü 3. Şu kısım için. 8 üzeri 1 bölü 3 o da 2 olur. Buradaki kısım için ise yukarıya baktığımız zaman B üzeri A yap demiş. Demek ki 3'ün karesini al diyor. Bu da 9 olacak. Sonra bu ikisini aldın. 2'yi ve 9'u bir daha işleme sokacaksın. 2, 9 dediğimiz zaman bu da 9'un karesi olarak tanımlanmış. Yani 81 olur. Verilen tanımlamaya göre biz burayı yazarsak 3'ün kök 3 fazlası olacakmış. Yani 3 artı kök 3 bölü 5'in kök 5 eksiği. Buna da A demiş. Bunu aldık. Benden istediği ifadeye ben B demek istiyorum. Burası B olsun. Bu durumda B neye eşit olur? Bakalım. B eşittir 5'in kök 5 fazlası. 3'ün alttan çizgi attığı zaman eksiği oluyordu. 3 eksi kök 3 dememiz gerekiyor. Bu da B. Şimdi biz B'yi A türünden yazacaksak buradaki köklü ifadelerden bir şekilde kurtulmamız lazım. Sonunda en sonunda işte A'lı bir şey kalması gerekiyor. Peki ben ne yaparsam bunlardan kurtulabilirim? Şunu yaptığım takdirde kurtulabilirim. A sayısını 1 bölü B ile çarparsak, yani burayı ters çevirip çarptığımız zaman bunlar eşlenik çarpımı olacak. Eşlenik çarpımında iki kare farkı oluşacağı için kök mesela 3 artı kök 3 ile 3 eksi kök 3'ü çarptık. 2 kare farkından a kare eksi b kare gelecek. Yani 3'ün karesinden 9 eksi kök 3'ün karesinden 3 gelecek. Benzer şekilde aşağıda 25 eksi 5 gelecek. Burası 6 bölü 20 olacak. Bu durumda a bölü b ifadesi çarpımdan dolayı 3 bölü 10'a eşit olmuş oldu. B'yi tek bırakırsak burada çapraz çarpım yaptığımız zaman 10a bölü 3 elde ederiz. 10a bölü 3 A şıkkı olur. 16. soru yine bir periyodik problem sorusu. Soruyu okuduğumuz zaman şunu anlıyoruz. Birinci gelen kişi 1A'dan biniyor ve binmeye devam ediyorlar. Yani burada 6 kişi bindi. Sonra yine 6 kişi binecek ve bu şekilde devam edecek. Demek ki bizim buradaki periyodumuz 6.
Peki 85 kişi bindiyse 85. kişi ne yapacak? 6 6 bindi öncekiler. Kaç tane 6 bindi bakalım. 14 tane 6 bindi. Yani 14 sıra ile geçti. 14 sıra geçti. 15. sıradan kalan 1 oldu. Kalan 1 demek A demek. 14 sıra geçti demek. Demek ki 15 A'ya gelmiş oldu. Gerisinde 14 sıra geçtiği için. 100'e bakalım. 100. gelen için de aynı işlemi uygularsak. 100'e 6'ya böldük. 16 defa var. Demek ki 16 sıra geçti. Kalan burada 4 oldu. Kalan 4 demek A, B, C, D demek. 16 sıra geçti. 17. sıraya geldik. 17 D elde ettik. Yani 15A 17D olması gerekiyor. 17. soru. Verilen işlemleri yazarsak 3A eksi 2B'nin 8'e eşit olduğunu söylemiş. 2A eksi 3B olan ifadeyi de 14'e eşitlemiş. Şimdi bizden A artı B istiyorsa ben burayı eksiyle çarpıp ikinci kısmı bunları taraf tarafa topladığım zaman direkt A artı B'yi zaten veriyor bana. Buradan A artı B eksi 6 geliyor. 18. soru. İki direk arası 100 metreymiş. Yıl boyunca 120 santim artıyor veya azalıyor. Peki 120 santim ne demek? 1.2 metre demek. Demek ki yıl boyunca bunun değer aralığı ne oluyor? İşte şu oluyor. 101,2 veya onun 1,2 eksiği 98,8 arasında oluyor. X dediğimiz değerin bu aralıkta olması lazım. Bunu sağlayan şık da B şıkkı olmuş oluyor. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Değer aralığının ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hani şu an 100'dü. 100'den o zaman ben x çıkartayım. Yeni alabileceği değer aralığını bulayım. Pozitif veya negatif olacağı için bunun mutlak değeri aldığımız zaman bunun 1,2'den küçük olması gerektiğini söyleyerek de bulunabilir. 19. soru rasyonel sayılarda sıralama sorusu. Burada payda eşitlemeye çalışmak veya işte bunları yok etmeye çalışmak çok uzun süreceği için daha basit bir mantık yakalamamız gerekiyor. Bunları bir sıralayalım. Bunlardan hangisi en büyük, hangisi en küçük olduğunu anlarsak ona göre kolay yorum yaparız. Şimdi eğer bunlar pozitif olsaydı şu şekilde sıralanıyordu. 17 bölü 15, 23 bölü 21, 29 bölü 27. Ben bunları anlatırken şu şekilde anlatıyordum. Hani bunun kuralı var ama ezberlemeye gerek yok demiştik. Mesela biz bu aradaki fark 2 ya. Bunu 1 olan kısma doğru götürelim. Bileşik kesir olacağı için paydası 1. Burası 3 olsa mesela 3 bölü 1 aradaki fark 2. 17 bölü 15 aradaki fark 2. Bu sağ tarafa gittiği zaman ne oluyor? Daha küçük bir değere doğru gitmiş oluyor. Örnek veriyorum işte 102 bölü 100 desek bu 1'e yaklaştı. Sol tarafta 3'e yaklaştığı için bu sol taraftaki ifadeler daha büyüktür deyip şu şekilde anlatıyorduk bunu.
Ama buradaki sayılar negatif demiş. Negatif olursa hepsini eksiyle çarparsak şunu söyleyebiliriz. Eksi 17 bölü 15 küçüktür eksi 23 bölü 21. O da küçüktür eksi 29 bölü 27. Şimdi bu sıralamaya göre bunların içinde en büyük olan eksi 29 bölü 27. Bu büyük. Burası da en küçük olmuş oluyor. En küçük olmuş oluyor. Burası da ortanca olmuş oluyor. Orta. Şimdi buna göre yorum yapacağız arkadaşlar. En büyüğün içinde kim var? A ve C. Demek ki A ve C büyük olanlar. Baktığımız zaman ortanın içinde de A var. Demek ki A en büyük olan. Çünkü A hem büyüğün içinde hem ortanın içinde. Bu durumda en büyük olan A'dır. Sonra C'ye baktık. C büyük olanın içinde bir de küçük olanın içinde. B'ye baktık. B ortanın içinde ve küçük olanın içinde. Hem küçükte hem orta olanda olduğuna göre B en küçüktür. Bu durumda C de ortada kalmış oluyor. Yani A, C, B doğru cevap oluyor. Bunlar birer pozitif tam sayı. Verilen ifadeyi bulmak için bunun bir değerlerini görmeye çalışalım. Hangi değerleri alabiliyor? En büyük yapan değeri bulacağız zaten. Mesela biz burada C'ye 1 dersek A artı B'nin tamamı 24 olur. Yazalım. 24 nasıl olur? İşte bu 23 olsa, bu 1 olsa olur. Ya da yine C1 iken bu 2 olsa, bu 22 olsa olur. Bu şekilde devam ettiği zaman 12'ye 12 olsa olur. Bu işime yarayacak benim. Neden? Çünkü C halen burada 1 değişmedi. Mesela ben C yerine burada 1 dediğim zaman, B'ye 12 dediğim zaman, buraya da 12 dediğim zaman çarpımın değerini birbirine en yakın olduğu durumu almış olacağım. 12 çarpı 13. En büyük olduğu yer zaten çarpımın yakın olduğu durumdu. Yani 156 gelecektir. Diğer durumlara baktığınız zaman zaten daha küçük değer gelecek.